Evet efendim, şimdi yanımıza ekonomist Volkan Korkmazer'le devam ediyoruz. Hoş geldiniz Volkan Bey.
Hoş bulduk Kübra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Bu dolar T L'ye ve bu B E S'teki son duruma bakmadan önce kripto para cephesine de bir bakalım. Oynaklık hala sürüyor. Bu pazar günü e, sert bir düşüş gördük. Özellikle elli altı binlere, altmış binden, altmış üç binden elli altı binlere düşen sert bir düşüş gördük. Yatırımcılar bu konuda e, hala kripto parası konusunda devletler birazcık temkinli baksa da yatırımcısı da bir hayli çok. E, bu kripto para piyasasına ilişkin söylemek istedikleriniz neler?
Ya evet, aslında kripto para piyasasındaki altmış üç bin dolardan aşağıya gelmesinden büyük sebebi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın geçen hafta aldığı karar. Geçen hafta e, Merkez Bankası'nın e, yayınlanan, resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğinde kripto para ödeme sistemlerinin bir ödeme olarak kabul edilemeyeceğine dair bir ifade vardı. Hani kripto para yasaklanmadı ama onu bir ödeme aracı olarak kullanılamayacak e, yönetmeliklerde belirlendi. Şimdi bu zaten tüm dünyada bir etki yarattı. E, bu düşüşün en büyük sebebi zaten Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Diğer taraftan e, bir evvelki hafta yaklaşık e, sekiz gün önce Coinbase'in halka arzı vardı. Coinbase halka arzı yüz milyar dolarlık bir büyüklüğe ulaştı. E, bu halka arz döneminde zaten kripto paralarda e, Bitcoin altmış üç bin doları gördü, altcoin'ler yükseldi. Şimdi Coinbase'deki bu ani yükseliş, halka arzdan sonraki Bitcoin'deki ani yükseliş realize ediliyor, e, satılıyor ve karları elde, yani realize edilip piyasadan çıkılıyor. O yüzden hani şöyle trend olarak yatırımcılarımıza şunu önerebiliriz. Bir trend yükselme eğilimindeyken hani bir merdiven yapar, yükselir, düşer, düşerek yükselir, tekrar yükselir. Bu bir merdiven yaparak, bir dalga yaparak yükselir. Şimdi hiçbir zaman yükselen bir trende düşecekmiş gibi bir girmemek lazım. Yükselen bir trendin o dalga yaptığı dönemde de orta fiyattan girmemek lazım. Çünkü ortaya girdiğiniz zaman o e, dalga boyutu içerisinde düşüş eğilimi ve tekrar yükselme eğilimi gösterecektir. Yani siz e, örnek veriyorum, e, ortalama fiyat kırk lira, o bantta otuz beş lira ile elli beş lira arasında bir hareket gösterecekse siz kırk beş liradan veya kırk liradan aldığınız bir e, varlık bir anda otuz liraya, otuz beş liraya düşebilir veyahut bir anda elli beş liraya çıkabilir. Bunlar hani destek ve direnç seviyelerini takip etmek lazım analizlerde. Yani e, piyasalarda analistlerin şu anda gördükleri destek seviyeleri minimum elli bin dolar Bitcoin için. Hani diğer altcoin'leri yorumlamıyorum. E, o yüzden hani şu anda e, Destek seviyelerini görmeden hani bir alım yapmak pek karlı gözükmüyor Kübra Hanım.
Peki dolar endeksine bakarsak eğer satış için veya alım için, e, satış için mi alım için mi bir önemli bir zaman dilimi var. Biliyorsunuz ki bu süreçte dolar endeksi hangi düzeyde seyrediyor? Yatırımcılara e, önerileriniz bu konuda neler olur?
Dolar endeksi doksan sekizlerden e, merdiven yaparak geriledi. Şu anda doksan bir bin, doksan bir nokta beş yüz yetmiş üç seviyeleri e, destek seviyesi. E, şu anda o destek seviyesini kırıp kırmamak üzere e, ne yapıyor? Zorluyor. O destek seviyesine durduğu için e, hani dolar endeksindeki düşüş durabilir. Belli bir dönem dahi bu seviyelerde kalabilir. O yüzden izlemekte fayda var. Hani dolar zaten uluslararası piyasalarda e, ciddi bir şekilde düşüş eğilimi göstermesi bekleniyor. Neden? Çünkü Amerikan Merkez Bankası çok ciddi bir şekilde para dağıttı. Bu dağıtılan para piyasaya e, karışmadı. Yani piyasada işlem olarak yani hem ne üretime girdi ne de tüketime girdi. Kenarda yatırım olarak bekliyor. E, nakit olarak bekliyor. Yaklaşık beş trilyon dolara yakın dağıtılan para nakit olarak, mevduat olarak bekletiliyor. Ee, koronada Amerika hani yüzde elliye yakın yetişkinleri aşıladığını takip ediyoruz. Amerikan piyasasının çok hızlı bir şekilde e, bu durgunluktan çıkarak yüzde altı ve üzerinde bir büyümeyi yakalayacağı ve hızlı bir enflasyona, hızlı bir tüketime, hızlı bir harcama dönemine gireceği ve pi-, e, doların, dolar endeksinin daha hızlı düşeceği tahmin ediliyor. Tüm dünyadaki ekonomistler tarafından bu tahmin edilen bir konu. Hani faizlerde de bir yükselme bekleniyor Amerikan Merkez Bankası'nın değil de tahvil faizlerinden bahsediyorum. Ee, Merkez Bankası iki bin yirmi üçe kadar faizleri yükseltmeyecek ama e, on yıllık Amerikan tahvillerinin getirileri bir yetmiş beşlerden yaklaşık olarak önümüzdeki bir yıl içerisinde yüzde iki buçukları görmesi bekleniyor. E şimdi bu e, ve enflasyonun artması, e, Amerika'daki enflasyonun yükselmesi çok hızlı bir şekilde beklenen tepkiler olduğu için dolar endeksinin de hani şu anda doksan bir beş yüz yetmiş üç bugün itibariyle bir destek noktası ama daha düşük seviyelere düşmesi bekleniyor.
Peki efendim son e, bir dört buçuk dakikamız var galiba. Bu Covid on dokuzun Covid on dokuz etkilerini hala konuşuyoruz ekonomiye. Vaka artışları da var, kısıtlamalar da var ne yazık ki ama bu Covid on dokuz sonrasındaki bu özellikle dünya ekonomisine bırakacağı izleri nasıl değerlendireceğiz ve bu toparlanma süreci nasıl olacak? Euro bölgesi için hala olumsuz bir hava hakim, Euro ülkesi, Euro ülkeleri için hala olumsuz bir hava hakim. Lagarde'nin açıklamaları var, Fitch'in açıklamaları bu konuda önemli. E, Covid on dokuz sonrası dünya ekonomisi nasıl toparlanacak?
Şimdi tabii Covid on dokuz sonrası dünya ekonomisinde Covid on dokuzun verdiği hasarın e, silinmesi, hemen silinmesi beklenmiyor. E, çünkü virüs mutasyona uğrayarak devam ediyor. Yaşamaya devam ediyor. En az on yıl yaşayacağı bu virüsün e, tahmin ediliyor bilim adamları tarafından. Hani aşı çok önemli. Hızlı bir şekilde toplumun büyük bir kesiminin e, aşılanması önemli. E, Amerika'da yani şu anda en hızlı aşı e, yapan ülke Amerika. E, aşı konusunda en yavaş olan ise Avrupa Birliği ülkeleri. Hatta orada AstraZeneca aşısını tercih ettikleri için büyük bir hataya düştükleri e, artık kesinleşti. Çünkü AstraZeneca aşısını vurulan hastalardan yani dört bin kişinin e, vefat ettiği ve büyük bir kısmının da hani bu pıhtılaşma, kan dolaşımlarındaki pıhtılaşma nedeniyle vefat ettikleri tespit edilmiş durumda. Yani e, orada aşı, Avrupa Birliği ülkelerinde aşı büyük bir talihsizlik yaşattı. Ama diğer taraftan İngiltere'de ikinci sırada en çok aşılama uygulamasını uygulayan ülke. Ee, Avrupa Birliği ülkelerinin daha yavaş bir şekilde korona durgunluğundan çıkması bekleniyor. Da bu bizim için önemli olan şu, hani e, Türkiye'nin ihracat pazarının yaklaşık olarak yüzde altmış ve üzeri Avrupa Birliği ülkelerinden oluşuyor. Avrupa Birliği ne kadar hızlı e, durgunluktan çıkarsa Türkiye ihracat pazarı da o kadar hızlı durgunluktan çıkacaktır. Yani beklenen şu anda Avrupa Birliği'nin çok daha yavaş çıkması, hani ihracat tarafının da yavaş bir şekilde durgunluktan çıkması beklenen bir konu. Hani bundan sonraki dönem için en önemli e, gündemlerden birisi aslında şu: bu dönemde durgunluk süreci içerisinde fabrikaların yenilenmesi, teknolojilerin ve altyapılarının yenilenmesi ve çalışanların e, korunması gündemde. Yani mümkün olduğu kadar çok çalışanın ve insanın muhafaza edilmesi, e, işsizliğin önlenmesi en önemli gündem. Hani dünyadaki en önemli gündemlerden birisi bu. Türkiye için de en önemli gündem bu diyebiliriz.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.